E, yani gelecek nesillere aslında mirastır, onu söyleyeyim. Köftesi e, ince bulgurdan yapılır. Yani hepiniz biliyorsunuzdur tabii ki.
Etsiz bir yemek.
E, içinde yine yöreye ait otlar olur. Bizim teremas dediğimiz yoğurttan yapılır.
Teremas dediğimiz.
Toprak altı yoğurdudur. E, lalepet, e, bu bir tatlı. Yine Hakkari'ye özgü bir tatlı. Çok. Burada yağ da e, yani küçük toplar kaşıkla aslında e, dökülür yağlara.
Bir lokmaya benziyor değil mi?
Tabii tabii. E, bu da şeyden olur. Yine erik kurusuyla yapılan bir yemektir. Çok değişik, e, mayhoş bir tadı vardır. E, kade dediğimiz de ayrı olur. Yine bunun içerisinde de e, pirincimiz var. E, pirinci e, baharatlarla harmanlayıp e, yine dağ kekiğimiz de muhakkak içinde çok az. Hani böyle e, aroma katsın diye katılır. E, isteyen tabii şeye göre, tercihe göre ya çok küçük kuşbaşı katabilir ya da kıymayla bunu içini de doldurabilir pirinçle beraber.
Hem ürünün hem de kentlerin tanıtımına önemli katkılar sunuyor. İnsanlar artık otantik değeri olan bir hikaye taşıyan ürünleri tercih ediyorlar. İşte bu noktada ülkemiz ve ilimizin önemli potansiyel barındırıyor. Coğrafi tescilli ürünler sayesinde üreticiler daha fazla kar marjı elde ederken tüketiciler de kalitesi ve güveni kontrol altında olan ürünleri tüketiyor. Biz de ilimizin tarihine, kültürüne sahip çıkmak, geçmişine sahip çıkmak, yöresel yemeklerimize ve el sanatlarımıza katma değer adına ülkemizin coğrafi işaretlerini almak için başlattığımız çalışma sonucunda ilk etapta burada e, tescil belgelerini gördüğünüz gibi beş tane yemeğimizin coğrafi işareti ve bir de sadece e, kilimizin coğrafi işaretini almış bulunmaktayız. Onay sürecinde olan ürünlerimiz de bulunmaktadır. Onu da yakın ve kısa zamanda sizlerle e, buluşup tanıtacağız inşallah. Yöresel yemeklerimizin çeşitliliği yüzde fazla olup geçmişten günümüze sofralarımıza yer almaktadır. Özellikle düğünlerde yapılan yöresel yemeklerimiz lezzet ve ürün çeşitliliği açısından ayrı bir zenginliğe sahiptir. Bundan sonraki süreçte geriye kalan ürünlerimizin coğrafi işaretlerini almaya yönelik çalışmalarımıza devam edeceğiz.